Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili LGS canavarları. Yeni bir son dakika gelişmesiyle yeniden beraberiz. Bu videoda sizlerle beraber Milli Eğitim Bakanı'nın bugün yaptığı açıklamaları konuşacağız. Çünkü bu açıklamaların arasında matematikten bahsetti ve matematiğin geleceğiyle ilgili aslında konuştu. Dolayısıyla bu gelişmeler acaba LGS matematiği etkileyecek mi? Kolaylaştırma, zorlaştırma açısından ne ifade ediyor, ne anlama geliyor? Ve bundan sonraki aslında lise, üniversite gibi devam edecek olursak da oradaki matematik hayatınız devam edecek biliyorsunuz ve oradaki acaba bazı şeyler değişecek mi? Bunlar hakkında konuşacağız. Açıklamalar ne anlama geliyor ve biraz da kendi fikirlerimizi, yorumlarımızı da üstüne ekleyerek sizlere sunmaya çalışacağım. Bu tarz videolarımız, rehberlik motivasyon videolarımız ve tabii ki de matematik videolarımız gelmeye devam edecek. Dolayısıyla yeni geldiysen ve eğer değilsen kanala abone olmayı unutma ve aynı zamanda videoyu beğenerek de bizlere destek olabilirsin. Şimdi hemen başlayalım. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer ve bugün yaptığı pek çok konu hakkında konuşma yaptı tabii ki de ama arasında matematikten de bahsetti ilgi çekici bir şekilde. Dolayısıyla da bir matematik kanalı olarak da bunu alıp yorumlamak ve sizlere aktarmak istedik açıkçası. Ve dolayısıyla da hemen başlayalım. Öncelikle matematikle ilgili bir seferberlik başlatıyoruz şeklinde bir açıklaması var Sayın Milli Eğitim Bakanımızın ve diyor ki matematiğin korkulu rüya olmaktan çıkacağını söylemiş. Yani Milli Eğitim Bakanımız matematik artık korkulu rüya olmaktan çıkacak demiş. Matematikle ilgili bir yeni seferberlik başlatıyoruz demiş. Matematikteki öğrenme yaklaşımını değiştireceğiz demiş. Yani aslında biraz da sürece vurgu yapıyor. Bu şekilde devam etmez. Matematikle ilgili yeni değişimler, gelişimlerin gelmesi gerektiğinden bahsetmiş ki çok da doğru. Bu ülkeye sayısal sözel eşit ağırlık ayrımını kim yaptıysa en büyük kötülüğü yapmış demiş. Ve matematiği herkesin bilmesi gerekiyor. Yöntemi değiştirip korkulu bir rüyadan çıkarıp severek, yani öğrendiği şeyleri yaşama da adapte etmelerini sağlayacağız demiş Milli Eğitim Bakanımız. Şimdi çok güzel, öncelikle Milli Eğitim Bakanı'nın, yani çok güzel bir hareket diyebilirim. Milli Eğitim Bakanı'nın gerçek bir soruna dokunması ve bununla ilgili de en azından umut vadeden açıklamalarda bulunması bizler açısından, sizler açısından inanılmaz güzel bir gelişme. Matematik seferberliğinin başlatılmasından bahsetmesi bile açıkçası insana bir heyecan veriyor diyebilirim. Peki bu noktada acaba LGS matematikle ilgili bir gelişme olabilir mi? Şimdi biraz bu olayın tarihinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz çok uzağa gitmeyeceğim tabii ki. TEOG'tan bir giriş yapalım. TEOG matematiği biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, benden duymuş da olabilirsiniz ilk defa. Aşırı kolay bir sınavdı. TEOG dediğimiz sınav sistemi aşırı ama aşırı kolaydı. Hatta binlerce full yapan öğrenci çıkıyordu ve bu artık sorun olmaya başlamıştı. Neden? Çünkü öğrenci full yapıyor. Düşünebiliyor musun? Sınava giriyorsun. Şu an LGS'yi hayal edin. Bütün soruları doğru cevaplıyorsun. Hiç sekmeden full yapıyorsun ve istediğin okula gidemiyorsun. Yani böyle bir absürt durum ortaya çıkmıştı artık. O kadar kolaydı çünkü sınav ki bazen belki denk geliyorsunuzdur ki çok fazla caps görüyoruz onunla ilgili. İşte TEOG'da sorulan 2x artı 3x, işte LGS'de sorulan bir sürü bir şeyler bir şeyler. Bunun artık iyice farkındasınız zaten. Gerçekten de öyleydi. Yani aradaki fark şöyle diyebilirim. TEOG'tan sonra LGS'nin gelmesi inanılmaz büyük bir fark oluşturdu matematik özelinde de diyebilirim açıkçası. Diğer derslerde de elbette ki vardı ama diğer derslerin hala ortalamasına baktığımızda TEOG'tan çok da kopmuş değil. Hani inanılmaz bir uçurum yok. Ama TEOG matematiğine geldiğimizde inanılmaz netler, 15'i geçmene rağmen kazanamaman vesaire. Dolayısıyla ya da daha doğrusu kazanamamak değil de istediğin okula gidememek diyelim. Dolayısıyla bu gibi absürt durumların olması yüzünden aslında biraz da LGS sistemine geçildi. Ama buradaki geçiş çok sert oldu. Yani inanılmaz sert oldu. Birden 2-3 soru yapamaz hale geldi öğrenciler. Hele ki ilk yıl felaket bir deneyimdi diyelim. Özellikle 2018 LGS'ye giren arkadaşlarımız için çok kötü bir deneyim oldu. Tabii bunu fırsata çeviren arkadaşlarımız da oldu. Hani bu krizi diyelim. Ama onun dışında genel olarak yorumlayacak olursak çok da sınav hazırlama noktasında doğru bir yaklaşım değildi diyebilirim. Neden? Çünkü bir sınavda gençler, hani şunu teknik bilgisini vereyim. 20 soru soruluyorsa bu sorular 5 gruba ayrılmalı. Bu 5 grup nedir? Çok kolay, kolay, orta, zor ve çok zor. Hani o çok zor dediğimiz bir grup, 5 grubun içerisindeki bir grup artık eleyici. Hani Galatasaray Lisesi'dir, işte Kabataş, İzmir Fen, Ankara Fen gibi okullara artık öğrenci ayıklamak, seçebilmek için gerçekten o çok zor soruların da var olması gerekiyor. Bunda bir kere kesinlikle kimsenin itiraz edeceğini zannetmiyorum. Ama oralarda zaten LGS için bir sıkıntı yok. Çok zor, zor, belki orta noktasında gerçekten o tarz soruları çok iyi hazırladılar. Hani LGS için bugüne kadar bu seviyedeki soruları bolca gördük. Örnek sorularda da gördük bunu. Ama çok kolay noktasında ki 5'e böldüğünüzde 20'yi 4 sorunun tıkır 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 yapılması gerekiyor. Neden biliyor musun? Birincisi gerçekten öğrenciyi soğutmamak için. Yani bak neticede sen bir yıldır 8. sınıf matematik derslerine giriyorsun değil mi? Ya hiç mi bir şey öğrenemedin? Hiç mi bir şey duymadın, kulağına çalınmadı mesela? En azından 2 net, 3 net yapabiliyor olmalısın değil mi? Dolayısıyla biz bunu kaçırdık. Hani o çok kolay soru sorma olayını maalesef oradan uzaklaştık. Dolayısıyla dediğim gibi hem birincisi öğrenciyi soğuttuk. İşte matematiğin korkulu rüya olma noktası başladı LGS ile beraber. Daha da arttı belki de. Tabii ki de matematik kendi içinde zaten zor bir ders de. Hani LGS ile beraber biz de bunu dumping yaptık. Yani zirveye uçurduk bu korkulu rüya olma olayını. Onun dışında da Geçtiğimiz yıllarda da bu tarz çok kolay soruları göremedik. Milli Eğitim Bakanı'nın bu yaptığı açıklamayla beraber bizde bir ışık yandı diyebilirim. Hani bir umut doğduğunu söyleyebilirim. Umarız bundan sonraki sınavlarda bu o çok kolay dediğimiz gruptaki sorular artık görmeye başlarız. İkincisi, hani öğrenciliği uzaklaştırmanın yanında ikincisi de iyi olan öğrenciyi de kaybetmeye başladık biz bu sınav sistemiyle. Yani o kadar hani zor soru olunca çocuk, öğrenci oradaki kolay soruları yakalayamamaya başladı. Çünkü artık şu yaklaşım oldu. Gerçekten bunu bence siz de yapıyorsunuz ki artık yapmayın bence. Soru çok kolay ama öğrenci diyor ki ya bu LGS sorusu. Yeni nesil soru bu. Bunda kesin bir şey vardır. Bir bit yeniği vardır diyor ve kolay soruyu da yapamaz hale getirdik öğrencileri. Yani getirdiler. LGS sistemi maalesef bu noktaya getirdi artık. Dolayısıyla gerçekten bir Milli Eğitim Bakanı'nın söylediği gibi bir seferberlik başlatmalıyız. Bunu da bence sınav sistemiyle başlatabiliriz. Gerçekten bir optimal düzene getirmemiz gerekiyor. Yani o çok kolay soruyu da görmemiz gerekiyor. Ya her öğrencinin bakıp şıp diye yapabileceği düzeye gelmeli bazı sorular. İşte o 3 tane 4 tane soru bu düzeye gelmeli. 3-4 tane soru kolay olmalı. Belki bir tık daha hani çok kolayın bir tık üstü. Orta sorular, zor sorular, çok zorlar kesinlikle olmalı. Çünkü gerçekten çalışanı da seçebilmeliyiz biz bu sınavla beraber. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanı bence buna işaret ediyor gibi geldi bana. Matematiğin de artık hani bu kadar korkulu rüya olmaktan çıkartılması gerekiyor dedi ki çok haklı. Seferberlik noktasında da biz zaten uzun zamandır buralardayız. Bu noktada bu seferberliği çok önceden başlattık. Devam da edeceğiz. Neden biliyor musun? Hani sadece matematik yok bu kanalda. Sadece matematikle de bu işin olmayacağını gördük. Yani sadece matematik bilerek değil. Çünkü bu stresi yönetmek, bu heyecanı yönetmek, bu yapamıyorum ön yargısını yönetmek de bir sanattır. Yani onu da gerçekleştirmemiz gerekiyordu. O yüzden de bu kanalda sadece matematik videoları koymadık. Bu noktada her şeyi yönetebilmemiz gerektiğini düşündüğümüz için matematiğin yanına matematik rehberlik, motivasyon videolarını da yerleştirdik. Yani bunlarla da beraber yola çıktık aslında. Dolayısıyla bu seferberlik noktasında biz en baştan beri varız. Ama artık Milli Eğitim'in de bu noktaya geliyor olması ya da bunu düşünüyor olması da çok büyük sevindirici ve gerçekten heyecanlandırıcı, umutlandırıcı. Ülkedeki öğrencilerin gelişimi, gideceğimiz nokta açısından gerçekten umut veren bir açıklama. Umarım altı gerçek ve somut anlamda doldurulur. Çünkü dediğim gibi buna ihtiyacımız var. Artık o sınavda gerçekten şöyle kolay sorular, çok kolay sorular da görmek istiyoruz. Olsun ya. Çok kolay bir soru da olsun artık. Yani gözlerimiz yaşarsın. Böyle bir LGS'ye artık farklı gözle bakmaya başlayalım. Bence buna gerçekten ihtiyacımız var. Sizler de çünkü o sınavda o soruyu görünce motive olacaksınız. Aa diyeceksin, ben yapabiliyorum diyeceksin ve gerçekten belki orta düzey, zor düzey soruyu da Yapabileceksin. Çünkü o yapabiliyorumu aldın ya sen, o motivasyonu aldın o sınavdan, gördün, yapabiliyorsun. Şak, diğer o orta zor düzeyleri de yapabileceksin. Yani biz senin aslında gerçek yeteneğini göreceğiz o sınavda. Şimdi ne yapıyoruz ama? Hepsini full zor. Sonra o moral motivasyon yerlerde, sen o zaman gerçekten yapabileceğini de yapamıyorsun. İşte diyoruz ya, o stres seviyesi birden bam tavana vuruyor. Dolayısıyla dediğim gibi sendeki o gerçek yeteneği alamıyoruz. Hani diyorsunuz ya çalışmalarımın karşılığını alamıyorum diye. İşte sebeplerinin en birincisi de bu bence. Dolayısıyla da bu noktada iyi bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Umut veren, heyecanlandıran bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Umarım dediğim gibi 6 dolar ve bizler de sizlere daha ışıltılı, daha güzel haberler veririz. LGS'den sonra özellikle de. Ve bence bu açıklamaları karşılığını LGS'de görebiliriz. Umarım kolaylaşır. Bakın tamamı değil ama yalnız. Hani bunu bir daha bir netleştirelim. Hani 2022 LGS çok kolay olacak değil. Olması gerektiği gibi olmalı bence. Tamam, hani bunu sizlerin de savunması gerektiğini düşünüyorum. Olması gerektiği kadar olsun. Kolay soru da olsun. Biz diyebilelim ki bak evet 5 soru, 7 soru çok zordu ama şuradaki soruları da kaçırmasaydın canım diyebilelim. Yani işte bak 5 soru, 10 soru da kolaydı canım, onları da yapsaydın diyebilelim. Tamam. Bunu siz de bence bu şekilde istiyorsunuzdur. 20'de 20 çok kolay olması gerçekçi değil bir kere. Dolayısıyla çalışmalarınızın da karşılığını almak zorundasınız. Almalısınız. Bu yüzden bazı zor sorular da olacak ama kolay sorular da artık lütfen bu sınavın içinde olması gerekiyor, olmalı diye düşünüyorum. Bizim görüşlerimiz de bu şekilde. Bu videonun sonuna gelmiş olalım. Hepinizden de iyi haberleri alırız LGS 2022 bittiğinde. Oradan sonra da çünkü yeni bir serüven başlayacak. Tercih maratonu başlayacak. Orada yine beraber olacağız zaten. Bu tarz videolar dediğim gibi rehberlik, motivasyon ve matematik videolarımızla sürekli yanınızda olmaya da devam edeceğiz. Dolayısıyla tekrar hatırlatıyorum. Eğer değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.